Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk işi civan kaşından bahsedeceğim. Civan kaşı çiçek, yaprak yapımında dolgu olarak kullanırız. Bitirmiş olduğumuz örtümüzün kenarlarında süsleme amaçlı 3 sıra yaptım ben. 3, 6, 9 istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. İşinizi daha temiz, daha dolgun, daha güzel gösterir. Şimdi sayılabilen bir kumaşımız var yine elimizde. Muline 2 kat ipliğim var. Burada biraz sayıları geniş tutacağım. 2, 4. 4 tutacağım arkadaşlar. Birer kaydırarak yukarıya çıkacağım. Bu çıkışlarımız da bizim zevkimize bağlı. 8 kere çıkabiliriz, 10 kere çıkabiliriz. Yükseklik de bizim zevkimize kalmış bir şey. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 9 kere çıktım arkadaşlar. 9'dan sonra bir tel kaydırarak aşağı iniyoruz. Evet, 9 kere indik. Tekrar yukarıya doğru birer tel kaydırarak çıkıyoruz. İşimizde nakışımızı içinde kullandığımız renkleri kenarda bu şekilde.